Ben Burak Güvenç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir köy binası on üç videosuyla sizlerle birlikteyim. Köy binası on üçte gerçekten çok güçlü bir ordu kombinasyonu kullanacağız. Hepinizin yakından tanıdığı binici madenci saldırıları gerçekleştireceğiz. Kahramanlarım ne kadar çöp kutusu olsa da, ne kadar düşük olsa da elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Şimdi ordumuzu göstereyim. Ordumuzu gösterdiğimde binici madenci sayılarını, diğer ordunun sayılarını, büyüleri, her şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir problemimiz var. Maalesef binicimiz e, maksimum olmasına rağmen madencimiz maksimum değil. Onu bir ordu güçlendirmeyle max seviyeye ulaştıralım. Kahramanlarımızın seviyesini görüyorsunuz. Sadece koruyucumuz başarılı seviyede, kral, kraliçe, kraliyet bayağı bir düşük. O yüzden bir tane de kahraman güçlendirme patlatalım. Ee, bir tane de eğitim iksiri patlatalım. Peş peşe saldırılarımız gelecek çünkü. Bu arada köy binası on üç videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olun arkadaşlar ya. Çok fazla bekliyorsunuz gerçekten. Kimileri yazıyor yorumlarda, bir aydır izliyordum fakat abone olmamışım diyor. Çok üzülüyorum ya. Şimdi köy binası on ikilere mi saldırsak on üçlere mi saldırsak emin değilim. Yani çünkü askerlerimiz öyle çok e, iyi durumda değil. Bir tane aha buldum. Vallahi buldum. Konuşurken bir tane köy binası on üç buldum. Bakalım gücümüz yetecek mi? Şurada bir deneme yanılma yapalım sizlerle birlikte. Diğer saldırılarda ona göre köy binası on üçün daha dandik, daha güçsüz köylerine deneme yapabiliriz. Bu köy bayağı bir güçlü. Görüyorsunuz yani. E, boru değil. Sapasağlam bir köy. Şuradaki Yeti orayı temizledi abi. Biz de hemen saldırıya başlayalım. Ulan balon almamışım ya ben. Güdümlü testi yapamayacağız ha. Sıkıntı. Şimdi şuradan bir bebek ejder daha atalım. E, kraliçe sen e, kartal topuna gidersin diye düşünmüştüm. Neden böyle bir hamle yaptın? Gülüm. He? Niye sattın bizi? Anlatsana biraz. Bebek ejder. Şurayı temizledin. Şuradan da bir atalım da içeri gir be. Kraliçenin acil içeri girmesi lazım. elli altıncı seviye çünkü. Kraliçe yürüyüşü yapıyorum. Yahu gitme, bütün köyü tavaf ettin ya. Ayıptır, günahtır. Duvar kırıcıları attım. Şurayı patlatmamız lazım. Kaya saçar mıhladı bizi. Ne olacak abi? Hadi bütün köyü dolaşalım ya. İnat değil mi? Dolaşacağım ya. Yani şuradan bir kartal topu alalım dedik. Kartal topunu da kraliyetle almayı zorlayacağız. Yapacak bir şey yok. Şurada bir öfke atalım. Orada da iskelet komasına girdik. Şimdi şuradan bir büyücü atalım. Bir yerde e, kesintiye uğratmamız lazım. Sonunda galiba kesintiye girdi. Gir Kaya Saçar'ın yanına. Kraliyet niye orayı alamadın? Barbar Kralı da attım abi.
İnat dedim ya, yapacağız yani. Şimdi şunu bir uçan kışla yapalım. Şuradan da uçan kışlamızı atalım. Ee, bir adet de öfke atalım kraliçeye. Artık e, zamanı gelmiş gibi duruyor. Kartal topu hasar vuruyor. Tamam. Binici madencilerimiz için güzel bir yol açtığımızı düşünürken kraliçenin özelliğini de bastım. Şuradan ben binici madencilerimi sahaya sürüyorum. Belediye binasını her türlü alacağız. Orada bir problem yok gibi duruyor. <laughs> İnşallah öyle olur, öyle söyleyeyim. Şöyle koşu yoluna bir adet şifa büyüsü. Arka tarafa bir dondurma büyüsü. Kraliçenin bizim savaşımızı satmasıyla birlikte her şeyi bir anda değiştirdik. Belediye binasını tekrardan bir donduralım arkadaşlar. Şurada da bir şifa atmak zorundayım. Koruyucu bir şeyler yap, bak karar veremedi ya. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim, oradaki binicilere mi gideyim, oradaki madencilere mi gideyim? Senin gibi koruyucuya var ya, lanet olsun ya. Nasıl canımı sıktın sen? Abi gördünüz mü? Sol taraftaki kesime mi gideyim dedi. Sağ taraftaki kesime mi gideyim dedi. Geri zekalı arada kaldı, koruyucuyu basamadım. Belediyenin patlamasından da hasar yedik. Sol taraftakileri de kaybettik. Bir anda iki taraf gitti. Koruyucu böyle duvara gidiyor. Bir şey yapıyor. Ya şu koruyucu var ya, binici madenci saldırılarında beni fitil ediyor arkadaşlar. Hava saldırılarında kafası sonuna kadar çalışan koruyucu kara saldırılarında bitik ya. Vallahi yazık günah. Diğer saldırımızda yine bakalım orta halli, güçlü, biraz daha dandik. Yani köy binası on üçlerden birine bakacağız. Şimdi benim köy gibi bir tane köy binası on üç bulursam da saldırırım. Benim köy dandik. Duvarlar falan bayağı ezik yani. Ee, bir şekilde üçleyeceğiz. Bu videoda üç atmam lazım yoksa çıldırırım. Hadi bir sonraki savaşımıza geçelim. Taş gibi sağlam bir tane daha köy binası on üç geliyor karşımıza. Bir de burayı deneyelim arkadaşlar. Şimdi kraliçe yürüyüşünü direkt şuradan yaparak kartal topuna ulaşmayı hedefliyorum. Ne kadar başarırız emin değilim ama bakacağız. Duvar kırıcıları gönderdim. Patlattık duvarı. Yeti şurada. Yeti orayı temizle gülüm. Bir tane de bebek ejder şuradan atalım. Şimdi kraliçeyi de yavaştan salalım abi. Peşine şifacılar gönderildi. Yine güdümlü testi için balon almayı unuttuk. Bu da güzel bir detay. Aklınızda bulunsun. Ee, elli altıncı seviye kraliçe yürüyüşü için şu an acı çekmekteyim. Bir adet duvar kırıcım elimde. Ee, bir adet değil yani dört adet ama göndermeye korkuyorum. Arkada bir kaya saçar var. Anında mıhlayacak gibi duruyor bizi. Şurayı donduralım. Kaya saçarı. Bir adet daha öfke atıp kaya saçar donmuşken hemen duvar kırıcıları attım. Patlattım. Güzel. Kartal topunu alıyoruz. Bir de alt taraftan kaya saçarı indirirsek süper olacak. Şurada bir dondurma kullanalım çünkü gerçekten e, zorlanıyorum.
Barbar Kralı da önden gönderdim. Kraliçe temizlemeye devam etsen. Güzelsin. Bebek ejderi de şuradan atalım. Kanalı açtık. Gördüğünüz kanal bizim savaş kanalımız. Hemen koruyucuyu gönderdim. Peşine binicileri yağdım. Kraliyeti de gönderdim. Şu an güzeliz abi. Ama arka taraftaki kaya saçara acilinden dikkat etmemiz gerekiyor. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Çoklu cehennem kulesi var. E, şifacılar kraliçeyi satıp an itibariyle bizim askerlere desteğe geldiler. Şimdi koruyucu özelliğini şurada basmak zorundayım. Yoksa askerler orada eriyecekler. Şifa büyüsünü tam şu noktada kullandım gitti. Güzel zamanında attım, daha ne yapabilirim? Bir adet de büyücüyü bıraktım. Hortum çıktı. Belediyeyi galiba oradan ayıklayacağız ama belediyenin patlamasından asker kalır mı kalmaz mı orasını bilemiyorum. Çünkü arka tarafta bir adet çoklu cehennem kulesi var. Şifacılar biraz daha hızlı hareket etseniz çok tatlı olur. Madencilerimiz var ama madenciler birazcık geride kalıyor ya. Bu kadar güçlü bir köye rağmen bence güzel bir saldırı yaptık. ikiyi kurtardık ama üç olmayacak gibi. Çünkü kraliçe dayanamadı. Anam anam anam. Işık devriliyordu. <laughs> Ayağım çarptı. Şu an şöyle hemen ışığı bir düzelteyim. Haydi ışık. Saldırı devam ediyor arkadaşlar. Çok ilginç bir olay oldu. Artık bıraktım. Şu an yüzüm kırmızı mı beyaz mı bilemiyorum. Ama saldırı devam ediyor. İnşallah görüntü güzeldir. Bir ara hareket ettik falan filan. Kamera zaten ortada. Ee, yapacak bir şey yok. Evet, Esra Başkan yardıma geldi. Işığımızı düzeltiyor şu an. Durdu mu? Tamam. Işık ayarlandı. Koruyucumuz artık. Ulan üç yıldızı da alıyormuşuz bu arada. Ha. Süre sıkıntısı yaşadık ha. yüzde seksen iki on sekiz kupayla savaşımızı sonlandırıyoruz. Vallahi şu ganimet gelince kaçırmak istemedim arkadaşlar. Bir saldırı da böyle olsun ya. Yani şuradan üç yıldızı al-, alıp almamamız hiç önemli değil. Kesin alırız zaten. Ama ganimet gitmez. Gerçekten ganimet gitmez. Bir an önce saldırımıza başlayalım. Sonra da diğer saldırılarımıza geçelim. Ya şu ganimete bakar mısın abi? Bunu geçersem gerçekten ayıp olurdu yani. Oy, şimdi kraliçe yürüyüşüne başladık. Bunu bu arada üç yıldız almak için falan girmedim ha, bilginiz olsun. Ganimet siz olsanız siz de aynısını yapardınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kraliçe yürüyüşümüz devam ederken ne yapacağız? Zaten ben orduyu gözüm kapalı atsam üçü alırım ya. Kraliçe yürüyüşüyle falan uğraşamayacağım. Şuradan da yeti atacağım. Bir de duvar kırıcı desteği gönderelim. Çünkü e, ha şey çalışıyormuş. Kaya saçar çalışıyormuş. Cehennemler çalışmıyor. Şurada bir öfkemizi atalım. Aynen öyle.
Haydi salalım şu binici madenciyi de. Özellik basıldı, koruyucu. Peşine biniciler de geldi. Bir adet şifa büyüsü, bir adet öfke büyüsünü patlattım. Şimdi şurayı donduralım mı ya? Belediye binasını bekleyelim. Haydi bekleyelim. Koruyucuyu bastım abi. Gerçekten sonra sinirimi bozuyor. Merkezde bir tane de şifa attım. Patlamanın etkisinden çok şükür kurtuldu. Kraliyeti göndermeyi unutmuşum bu arada. Kraliyeti de şuradan saldım gitti. Kraliçeyi dondurdum. Dediğim gibi kolay bir saldırıydı zaten. Hani ganimeti kaçırmak istemediğim için saldırı yaptım. Şu dondurmaları da atalım, elimizden çıksın. Sonra e, yeni gelen, arkadan gelen ordunun e, senkronizasyonunu bozuyor. Kraliyeti bastım. Kraliçeyi de bastım. Savaşımız sonlansın. Keşke her köy böyle gelse değil mi? Böyle ganimet dolu dolu gelse. Evet, burada da yirmi kupa almışız. Muhteşem bir ganimet. Seri bir şekilde güzel bir köy bulalım arkadaşlar. Bir adet köy binası on üç ile daha karşınızdayım. Şimdi saldırımı başlatıyorum. Alttan Yeti'yi gönderdim. Şuradan da bebek ejderi bıraktım. Direkt köşeden giresim var. Yani süper duvar kırıcımız olmadığı için duvar patlatmada birazcık sıkıntılar yaşamaktayım arkadaşlar. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. Şuradan birazcık duvar kırıcı bıraktım. İyi. Allah'tan parçaladık ama kraliçemiz, nazlı kraliçemiz oradan içeri girer mi? Bilemiyorum. Diğer dört taneyi de öfkeyle birlikte içeri girerse arka taraftan kaya saçara ulaşmak için kullanacağım. Ama görüntüde havana gidecek gibi duruyor demiştim. Öyle tahmin ettim. Ah kraliçe, ah ah ah, bir de beklesen be gülüm. Ben beklemedim ya. Öfkeyi boşa attık ya arkadaş. Duvarı patlatın. Çok güzel. Duvarı patlattık. Öfkeyi ne kadar boşa atsam da arkadaşlar yine de bir şeyler yaptık. Vallahi çok acele ettim ya. Ben dışarı gidecek sandım. Şuradan gidecek sandım. O yüzden acele ettim ya. Şuradan bebek ejder bırakayım. Şimdi güzel kraliçemiz, oradan kartal topunu alsan ne kadar tatlı olur. Bakalım alabilecek misin? Altın madeni indi. O da içeri girdi. Güzel. Şimdi şuradan kartal topunu aldığım takdirde direkt belediye binasına lap diye kafayı atacağım. Aynen öyle. Şuradan ben uçan kışlamı bırakayım. Barbar kralı göndereyim. Kraliçe ile oldukça güzel bir değer elde ettiğimizi düşünüyorum. Hala bir öfke büyüsü atmamıştım. Ee, şimdi atayım dedim. Bayağı bir bekledik ettik. Kraliçe orada sıkıntıya düştü gibi duruyor. Bir tane de dondurma atalım. Peşine madencileri gönderdim. Koruyucuyu bıraktım abi. Hemen binicileri gönderelim. Barbar kralı bastım. Şuradan kraliyet, bir adet şifa büyüsü tamamdır. Kraliçe neler yaptın sen be? Vallahi koruyucu bekle, aman gelme ya. Gerçekten gelme.
Yani bu kadar kafası çalışmayan bir koruyucu yok ya. Şurada öfkeyi attım. Koruyucunun özelliğini de bastım. Yani birazcık yaşlısın maşlısın eyvallah ama insan bir ilerler ya. Şu an bize üç yıldızı aldıran kişi kim biliyor musunuz? Kraliçe arkadaşlar. Yani muhteşem bir yürüyüş yaptırdık. Ee, bayağı bir temizlik yaptı. Ve bu da bize üç yıldızı almamızı sağladı. Süreden yemeyelim. Kraliyetin özelliğini patlattım. Köyde hiçbir şey kalmadı. Bomba gibi bir üç yıldızla savaşımızı sonlandırdık. Bomba gibi üç yıldız falan filan dedik de bakalım. Şimdi kenarda köşede bir şey kalır. yüzde doksan dokuzda doksan sekizde kalmayalım. Yani kraliçe yürüyüşü gerçekten muazzamdı. Ordunun da tamamı hayatta kaldı diyebiliriz. üç yıldızı da sonunda aldık. Bir önceki savaştaki üç yıldızı saymıyorum arkadaşlar. Çünkü ölü bir köydü. Ve bu güzel üç yıldız otuz iki kupayla birlikte de ben videoyu yavaştan sonlandırmak istiyorum. Ee, üç bin sekiz yüz doksan iki kupaya çıktım. Burada da, e, bir önceki videolarda söylemiş olduğum gibi yavaş yavaş Efsane Ligi'ne doğru çıkmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada her şeyimiz hazır mı? Vallahi her şeyimiz hazır. Barbar Kral kalmış ama güçlendirme ve kahraman şeyim bitecek. Yoksa bir saldırı daha atacaktım. Aslında ben haydi doldurayım geleyim bir saldırı daha atalım. Muhteşem bir ganimet geliyor arkadaşlar. Fakat bir tane saldırı için ordu güçlendirme kullanmak istemedim ya. Vallahi zor geliyor çünkü. Madencimiz maksimum değil, o şekilde saldırı olacak. Kahraman güçlendirmeyi de harcamayayım dedim. Bakalım bu şekilde üç yıldız alabileceğiz mi deneyelim. Alt taraf bayağı bir hoş gözüktü gözüme. Alt taraftan saldırıya başlıyorum. Şöyle kartal topuna ulaşma gayretinde olacağım. Şurayı bir temizleyebilirsek bakalım. İki tane X yayı ve kaya saçar bizi araya alıp dümdüz etmezse bir şeyler yapacağız. Duvar kırıcıları gönderdim. Yeti öldü. Evet. Kraliçe galiba içeri soktuk. Burada bir adet öfke büyüsü kullanmam gerekecek gibi. Kullanmadan duvarı parçalayabilir miyiz? Bir deneyelim. Aynen, öfkeyi patlattım. Birazcık geç kalmayalım. Duvar hemen patla ki kraliçe de içeri girsin. Güzel. Şimdi bir arkadaki kademeye sekemeyeceğiz. Orada problem var. Çünkü duvar kırıcımız kalmadı. Dondurmanın bir adetini kullansam mı, öfke mi atsam? Öfke atayım ya. Öfke candır, gerisi heyecandır. Dondurmayı da arka tarafta kaya saçar için kullanacağım. Kraliçenin özelliği basıldı. Şuradan barbar kral attım. Uçan kışla gelmedi mi? Abi uçan kışla gelmemiş ya. Çok kötü olduk be.
Vallahi çok kötü olduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Koridoru çok güzel açtığımı düşünüyorum. Ve yavaştan binici madencilerimi sahaya sürüyorum arkadaşlar. Şuradan koruyucuyu bıraktık klan kalesinde. Eksik askerle saldıracağız bu arada. Uçan kışlanın içerisinden gelen askerin desteğini alamıyoruz. O bizim için kötü oldu. Şimdi beklemedeyim. Anam anam elektro çıktı. Biz de şurayı donduralım değil mi? Orayı dondurmamız gerekiyor. Bir tane de şifa attım. Askerlerimiz hayatta kalsın. Çok güzel ilerliyoruz. Koruyucu bir adım daha ileri atsan. Abi çok korktum ya. Sen adım atmayacak gibisin. Ben de koruyucu özelliğini bastım. Belediyeyi aradan ayıklayalım. Biz e, belediyeyi patlatalım. E, patlamasından gelen hasarı da yiyelim. Yapacak bir şey yok. Ona boyun eğdim artık. Kraliyetimiz birinci seviye bildiğiniz gibi. Kahraman güçlendirme olmadığı için hiç destek alamadık. Bir de uçan kışlanın olmaması bizi derbeder etti ama bu muhteşem kraliçe yürüyüşünün normalde hakkı üç yıldızdı. Bir uçan kışlamız olsaydı e, güzel bir hamle olacaktı. Ve üç yıldızın sahibi olacaktık. Nettim yani, orada nettim çünkü kraliçe köyde bir şey bırakmamıştı arkadaşlar. Belediyenin patlamasına da gittik. O da var. Artık yapacak bir şey yok. Ganimeti aldık Allah'tan. Daha ganimet alabilir miyim? Koruyucu şurada uğraşıyor. Koruyucu klan kalesini patlatırsa oradan güzel ganimet gelir. Ama yirmi üç saniyede de eşek değilse alması gerekiyor. Düşüncem o yönde. Bir de madenciler max değil abi, onu da unuttuk. Madenciler max olsa çok daha farklı şeyler olurdu. Ay, olsaydı etseydi ile yapacak bir şey yok. Zaten biz bunun hepsini en baştan e, kabul ederek saldırmıştık. Güzel. İksire de vur be koruyucu. Artık tekli de eritti. Tamamdır. Ganimetimizi bugün güzel yükselttik. on üç kupa aldık. Kupamızı da az da olsa yükselttik. üç bin sekiz yüz seksen altılara vardık. Ben şuradan en rahat ordum elektro ordumu basayım. Bir tane elektroyu kıstım. Gerisine de balonu bastım. Şöyle öfkeleri bastım, dondurmaları bastım. Bir de istek atayım mı? Atmıyorum be. Sizi de daha fazla bekletmeyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.